Emoş. Azap. Ne yapıyorsun oğlum? Gece gittin gezdin geldin he. Seni gece çağırdım gelmedin. Dedim Azap dedim kesin dedim sabah gelir içeri girer. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. 14 Ağustos. Yaş oldu 31. Zaman çabuk geçiyor. Daha askerden terhis olduğum gün dün gibi, aradan 10 sene geçmiş. Biz de herkes gibi acı da olsa bir gerçek yaşayıp ölüp gideceğiz. Nasıl yaşadığımız, ne yaptığımız çok önemli. Gelin bakalım hadi. Duman da geçsin. Dumanın zayıflaması lazım. Dumandan çok efsane yavrular alacağız. Yani paçayla bir de azapla eşleştirip fazla değil, şöyle bir iki tane erkek dişi alsak çok çok iyi olacak. Oraya gitmeyin, gel. Sen oraya bakıyorsun ama şöyle gölgede gezelim. Hava sıcak. Dumanın yavrusu, dişi yavrusu biraz daha büyüsün. Komutana vereceğiz. Bilmiyorum sonradan büyür mü? Annesi gibi olur mu? Bilemem ama yarın öbür gün eşleştiği zaman altından büyük yavrular geleceği kesin. Şimdi dumanda süt sorunu var. Bunu bir halletmemiz lazım. Yani hiçbir fikrim yok o anlamda. Ufak bir ameliyat mı geçirmesi gerekiyor? Memelerini açtırmak mı gerekiyor? Süt gelmesi için. Yavru ilk doğduğu zaman çok fazla demek ki süt alamadı. Bundan dolayı şey yapabilir ama sonradan gelişimi değişebilir.
Ateşle Barut'u geçen gün paylaştım. Adamlar kurt yıkmışlar. Tunceli'de. Bir de ikisi beraber Instagram'da gördünüz. Tutup silkeliyorlar. Yani ikisi de kardeş olduğu için birbirlerine arka çıkıyorlar. Yani Duman'ın yavrularının cesaretli olduklarını görürüz. Bir de işte paçadan, azaptan. Gel böyle oğlum. Gel. Gel böyle. Azaptan yavru aldığımız zaman Duman'dan çok daha iyi olacak arkadaşlar. Eşek. Dün gece biraz şey yaptı. Dedim şimdi gene alır başını gider balakların oraya. Çünkü Yaman'la beraber gidiyor. Kendini eşli zannediyor. Yaman tamam, Yaman var ama bir şeye müdahale edemiyor. Ama geçen gün şurada helal olsun. Yaman fena göğüs vurdu köpeğe. Sonra da kendini korumaya alıyor. Çünkü hayvan müdahale edemiyor yani. Çenesinin açılmadığının farkında. Buraya bir bahçe yapmışlar galiba. Kim o? Hay. Tut. LEYDİ'nin yavrularından dün al diyen arkadaşlar olmuş. Şimdi gel Duman gel Yaman. Ben direkt Lady'yi almak istiyorum. Çünkü yani siz de bileceksiniz ki arkadaşlar, yani yavruyu büyüt. İşte 2 sene bekle. Bunlar biraz zaman kaybı olabilir. Bir de ben LEYDİ'nin yavrularından büyütecek kendime ayıracağım olursa bunlar Paça'nın yavruları olmasını istiyorum. Ateş kötü köpek anlamında demiyorum ama Ateş de bir kangal. Geçen gördüğünüz bir arkadaşımız yorum yazmış. İşte Paça ile Ateş ne kadar birbirlerine benziyorlar diye. Bu kangallıktan geliyor. Kangal köpekleri birbirlerine benzer. Paça'yı tercih ediyorum.
Şimdi söylediğim gibi Lady kızana gelecek. Onun yavrularını baharda göreceğiz. Nisan, Mayıs zamanlarında Lady doğurmuş veya yavruları 15-20 günlük, bir aylık olmuş olacak. Gel. Dumo. Dumo gel Dumo. Gel, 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 gel. Aferin kızıma gel. Sıcak sıcak hadi gidelim içeriye. Değil mi? Sıcak bak geldi yanıma. Gidin içeride. Dışarısı nerede? İçerisi nerede? İçerisi sinek de yok. Eski insanlar yapmışlar hem yani tamam hop hop hop. Yaman yaman ya eyvah. Tamam tamam tamam. Yaman kaplanı hiç sevmiyor. Ve enteresandır. Kaplana bakın. Kaplan koca köpek. Arkadaşlar bakın. Koca köpek. Yaman'dan acayip çekiniyor. Gördünüz değil mi? Bak dişinin yanına gidiyor. Gel, gel, gel. Ağustos ayı, Ağustos ayı olduğunu hissettiriyor. Yanıyor, yanıyor. Adanalı kardeşlerimiz diyor ya, yanıyor diye adamlar çok doğru bir terim üretmişler yani. Yaman. Rahat dur oğlum.
Hadi gel, uğraşma. Zaten senin de uğraşasın yok. Sıcak diye İlla buradan geçecekler. Yarılmış mı, ne olmuş mu? Gel. Hadi gelin içeriye. Sıcak hava. Duman. Duman Lady'yi hiç sevmiyor. Lady ile birkaç kere boğuştular. Geliyor buraya, Lady ile boğuşuyor. Duman hantal göründüğüne aldanmayın. Acayip hızlı koşuyor arkadaşlar. Geçen çiftlikte açtım. Bir çıktı böyle. Bir oraya koştu, bir oraya koştu, böyle full yapıştırdı böyle acayip. Gördüm ki orada hakikaten yani Duman o cüsseye rağmen hızlı koşuyor. Fiziği de uygun zaten, sallı bir köpek. Vitesi 5'e taktım mı gidiyor. Gel oğlum hadi. Yaman senin eski yerin bak. Burada doğdun büyüdün. Gel Azap gel. Hadi gelin. Aferin benim oğluma. Aha. O gün gelecek Duman'la Azap'ın yavrularını bir alsam. Yavaş. Eşeğim benim. Tasmanı da çıkarmışsın. Hadi gelin. Aferin benim dumanıma. Akıllı dumanım benim. Karakteri çok düzgün bir köpek. Sessiz, sakin ama benim sevdiğim köpeklerden yani. Kızınca da gereğini yapıyor. Gel Azap gel. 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 Gel oğlum hadi. Bu aferin benim akıllı kızıma. Hadi. Çıkalım yukarıya. Ufak bir gezdik. Tamam mı? Hava sıcak zaten. Bak oh rahatladık. Ne güzel bura gölge.
Eşeğim benim eşeğim. Bakın. O zaman ben ağzını burnunu yediğim şerefsiz. Fıştıkları bunlar şerefsizler. Hadi çıkak. Hadi yine. Herkes yerine. Azap gel. Hadi gel oğlum. İçeriye gir. Bak. Niye gelmiyor? <laughs> Ben de mi oturayım? Aha ben de oturayım. Ben yat böyle eşşoğlu eşek. Azap Paşa. Ne oldu? He? Ne istiyorsun? Sıcak değil mi, adamı bunaltıyor. Ne oldu paşam? Azap'ın basarları çok kuvvetli arkadaşlar. Yani basar hem koşmada, ya ama ne yapıyorsun paşam ya? Hem koşmada hem de köpekler birbirlerine dalaştıkları zaman böyle şahlanırlar ya o ikisi birden. Yaman dur oğlum. Vay eşeğe bak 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 ne yapıyor bak bak şerefsiz. O zaman o arka basarlar işte köpekler oradan güç alır. Kolay kolay yere yatmaz. Bu birincilik genetikle, ikincilik sporla. Spor dediğimiz hayvanın özgür olması. Buralar mesela çok uygun. Dağda bayırda gezerken acayip kaslanırlar. Hadi gel Azap. Hadi, hadi gel. Yürü gidiyoruz. Azap hadi yürü paşam. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Azap yürü hadi. Hadi gel. Hadi içeri. Yerine. Dumanın koşu stiline dikkat edin. Bu stil köpeği hem yormaz hem uzun süre koşar. Bakın nasıl da gitti. Evet, sıcakta şöyle bir köyde gezinti yaptık. Köpekleri görüyorsunuz, fazla hareketli değiller. Hadi içeri. Azap gel buraya. Nereye? İçeri içeri.
Yerine. Azap. Gel. Yerine. Ay. Orada sinek var. Buzdolabı orada. Derin dondurucu alacağız. Yaman sen de gir içeri oğlum. Hadi oğlum. Aferin benim akıllı oğluma. En güzel yer burası. Çiftlikteki yer de böyle şimdi. O arka bölmeler oralar da şimdi böyle serindir. Aslanım benim. Değil mi? Dumoşum benim. Akıllı dumoşum. Şöyle akşam serinde bir Azat'la Zalım'ı alıp bir güzel bir yere gidip gezelim. Göl çekilmiş. Yoksa göle giderdik. Bakın köpekler. Nasıl rahat burada. Ben gece gezdin değil mi sabaha kadar? Beni kırmamak için çıktın dışarıda. Değil mi? Paşam. Sabaha kadar gezdi paşam benim. Eşeğim benim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Akşam dediğim gibi şöyle serinde Zalım'la Azat alalım. Onlar bir bayağıdır gezmiyor. Arabanın arkasına bağlayalım. Götürelim, güzelce gezsinler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.